E D C Knife and Tool kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size Boker firmasının, daha doğrusu Böker Plus'ın Urban Trapper Backlock G on versiyonunu göstereceğim. Ee, bu tanıtımı yapmamı sağlayan Raif kardeşime çok çok teşekkür ediyorum ve yanılmıyorsam çakımız satılıktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şöyle kutu itibariyle hem başlayalım hem de çakımıza ulaşmak için kutumuzu açalım. Evet. Evet arkadaşlar, kabze itibariyle şöyle bakalım. Ee, iki plaka G on, daha doğrusu iki liner'ımız titanyum. Şöyle sırttan da göstermek gerekirse iki plaka titanyum ve üzerlerinde G on plakalardan oluşan bir kabzemiz var. üç tane torx vidayla tutturulmuş. Hoşuma gitmeyen yanı bu durumun, şöyle yakından göstermek gerekirse titanyum, e, şu parçanın üzerindeki şu vidayı görüyorsunuz herhalde. Ya onu biraz daha içeri almak veya biraz daha G on, e, şu plakaları uzatıp da onu arkada hani görünmez şekilde yapmak olur muydu? Olurdu ama ne bileyim, belki de ben, e, takılıyorumdur. Kabzenin arka yüzü de aynı şekilde G on malzemeden yapılmış arkadaşlar. Çok güzel bir klipsimiz var. E, kaba taşlama yapılmış. Netleme yakalarsa göstereceğim. Kaba taşlama yapılmış gördüğünüz üzere. E, titanyum gayet yumuşak. Çok rahat bir şekilde cebe girip çıkıyor, emin olabilirsiniz. Ee, çok, bir de çok hafif bir çakı arkadaşlar. Yaklaşık yetmiş gram, e, yanılmıyorsam bir ağırlığı var. E, bu da bu çakıyı tam bir yazlık çakı haline getirmiş oluyor. E, backlock gördüğünüz üzere. Bir de şöyle namlumuza bakalım. Bu arada şu açılış, e, ben bu arada slip jointlere bayağı bir taktım. E, çok seviyorum. Şöyle iki elle açılma muhabbeti, dede çakısı, biraz daha kla-, klasik diyebileceğim, old school diyebileceğim ürünlere, e, hani bakmaya başladım. Yani çok mükemmel bir açılışı var. Ee, yani şu his çok yumuşak, acayip yumuşak, ipeksi bir açılış hissi var diyebilirim. Şöyle hemen, e, bir de namluya bakalım. E, namlumuz, e, saten yapılmış diyebilirim. E, namlu üzerinde Böker Plus şöyle bir yazısı var. E, umarım yansımadan, e, evet netleme yakaladı, görebiliyorsunuzdur. E, küçük bir çakı değil. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim avucum, e, yaklaşık dokuz buçuk santim. Hmm, hafiften şöyle dışarıda da kalıyor. E, gördüğünüz gibi gayet, e, büyük boyutlu bir çakı. Ama çok hafif olduğu için küçük de geliyor bana, bilmiyorum. İnce ve hafif olduğu için. Şöyle namluyu tekrardan göstermiş olayım size.
Namlunun diğer yüzünde e, tasarımcı logosu mevcut. Artı şurada e, sıfır üç yüz seksen altı diye bir yazı var. Bu muhtemelen çakının seri numarası veya sayısı olabilir. Üretim sayısı olabilir. V G on çeliğimiz belirtilmiş. Biliyorsunuz V G on Japon çeliğidir. Evet arkadaşlar, birkaç türü olan bir çakı e, Urban Trapper. Flipper'ı var. E, ka-, tamamen titanyum kabze olanı var. Hani fotoğraflarını falan da bulursam buralara bir yere bırakırım. E, tamamen gentleman, tak, çakım elbiselik, yazlık. E, çok şık, güzel bir çakı arkadaşlar. Ee, tekrardan Raif kardeşime bu çakıyı bana e, gönderip de hani size tanıtım yapmamı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. E, videonun altına numarasını bırakacağım. Dediğim gibi oradan iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konu Böker Plus Urban Trapper e, Backlock G on kabzeli. E, umarım beğenmişsinizdir. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalın.